Evet arkadaşlar, herkese merhaba. YouTube kanalımdaki ilk canlı yayın olacak. O yüzden bazı ayarlamalar yapmam gerekebilir. Sizinle birlikte ben de şu an öğreniyor olacağım. Ekranı kurcalıyorum. Ne ne işe yarıyor acaba ona bakıyorum. Evet, yayın saat e, altıdaydı. Biraz daha erken açtım. Dediğim gibi biraz ayarlamalar yapmak gerekebiliyor. Mesaj modunu yavaş moda almıştım. altmış saniyede bir mesaj atılabiliyor. Onu kaldırıyorum ilk yayında. Umarım bütün mesajlara yetişebiliriz. Bütün sorulara yanıt verebilirim. O yüzden şimdi onu değiştiriyorum. Sesim geliyor mu yazarsanız çok sevinirim. Okey, ses çok iyi. Teşekkürler Seçkin. Selamlar Özlem. İlk canlı yayınımıza da başlamış olduk. Harika. Okey. Biraz bekleyelim. Katılımlar olur herhalde diye düşünüyorum. Okey. Şimdi bugün neler yapacağız canlı yayında? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Ee, birkaç yeni ürünümüzü tanıtacağım. Bazı halihazırda ürettiğimiz ürünlerimiz vardı. Onlara bazı özellikler ekledik. Onlardan biraz bahsedeceğim. Ardından da soru cevap yapacağız. Ee, yani bu konuda sizden ricam, hani hocam kaç metreye dalıyorsunuz, ne kadar balık vuruyorsunuz değil de hani bu sporla ilgili merak ettiğiniz şeyleri, yani size fayda sağlayacak ya da dinleyici arkadaşlarımıza fayda sağlayacak soruları yöneltirseniz çok sevinirim. Evet, katılımlar oluyor. Bu canlı yayın ardından zaten YouTube'da tekrar paylaşılacak. Canlı yayına katılamayan arkadaşlarımız da oradan daha sonra izleyebilecekler. Evet, bir beş dakikamız daha var. Ardından başlayalım. Evet, arkada en sevdiğim zıpkınlarım yüz onluk karbon zıpkınım.
Evet, biz bunu Fan serisi olarak ürettiğimiz özel bir kamuflaja sahip. Ve doksanlı karbon zıpkının. Aslında arkadaşlar e, av videolarımda da izliyorsunuz. Önceki dönemlerde karbon zıpkın çok fazla kullanmıyordum. Sebebi de alüminyum zıpkınlarla ya da hani piyasada satın alabileceğiniz uygun fiyatlı zıpkınlarla Türkiye denizlerimizde her türlü balığı doğru hazırlıklarla, doğru tekniklerle vurabileceğinizi göstermekte. Ee, tabii ki şöyle de bilgi paylaşmak istiyorum. Standartta e, fabrikasyon satılan tüfekler e, yani bir hataya mal vermemek için her zaman orta kuvvette üretiliyor ve piyasaya sunuluyor. Bunu siz modifiye ederek kendinize, meranıza, av tekniğinize uygun olarak e, modifiye edebiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. E, tabii burada hani Pescador Türkiye olarak bizim sağladığımız avantaj şu oldu. Sizlerle yaptığımız telefon görüşmeleriyle neredeyse sattığımız tüfeklerin tamamını biz modifiye ederek, işte kimi avcıya yani beş yüz ila bir kilo arasında ekseriyetle balık vuran arkadaşlarımızı daha ince şişlerle, daha hafif kombinasyonlar yaparak, daha derin, daha derin dalış yapan, daha büyük balıklar avlamaya yatkın yerlerde dalan arkadaşlarımıza daha kalın şişlerle, daha agresif kombinasyonlar yaparak, nerede ne tür avlar planladığı, hangi denizlerimizde av yaptığını sorarak, ihtiyacına uygun kombinasyonlar hazırlayarak açıkçası biraz e, hem bu markette biraz fark yarattığımızı düşünüyoruz. Çok da güzel e, tepkiler aldık sizden. E, geliştirmeye de devam ediyoruz tabii ki. Yani sizden gelen sorular gerçekten çok değerli. Çünkü sizlerin sorularını yanıtlamaya çalıştıkça biz de öğrenmeye devam ediyoruz. Yani bir açıklama yazarken dahi o konu üzerinde düşünüp en doğru cevabı yazmaya çalışarak çok fazla e, hani bilimsel terimlere girmeden gayet halk diliyle herkesin anlayabileceği şekilde açıklamalar yaparak e, hem ürünleri hem de ulaştırdığımız bilgileri geliştirmeye çalışıyoruz. Gayet keyifli gidiyor. Bir beş dakikamız var yayın için. Ardından beş tane ürün tanıtmak istiyorum açıkçası. Bir tanesi tamamen inovasyon. Hani bizim tasarladığımız, geliştirdiğimiz bir ürün. Yakın zamanda Facebook'tan, Instagram'dan görüntülerini paylaştım. Biraz kullanımıyla alakalı konuşmak istiyorum. Biraz daha farklı, kemerimizde farklı bir şekilde bulundurmamız gereken bir ürün olduğu için onu anlatmak istiyorum. Ardından diğer ürünler ve soru cevaplarla devam edeceğiz.
Evet, biraz daha katılımları bekleyelim. Saat altıda birlikte başlayalım. Bu arada sorularınız varsa yazabilirsiniz. İlk başta kaçırmış olan arkadaşlar olabilir. Ee, yavaş modda canlı yayın açtım. Bu ne demek? Her bir dakikada sadece bir tane yorum yapabiliyorsunuzdu. Hani yorumlar birbirine girmesin ve her soruyu cevaplayabilelim e, diye böyle bir moda açmıştım ama kaldırdım. Yani şu an zannediyorum yorum yapabiliyorsunuz. Eğer sorularınız varsa şimdiden alabilirim. Ürünleri anlattıktan sonra o sorulara öncelik veririz. <clears throat> Evet, diğer karbon tüfeğimi göstereyim. Bu yeni bir gövdemiz. Tabii ürün tanıtımında bunlar yok. Aradaki vakti değerlendirmek için yapıyorum. Bu bizim balina gövde dediğimiz kalamar gövdeye nazaran biraz daha geniş bir gövde. Ve bu tüfeğin özelliği üzerinde şiş varken dahi yüzeyde bu şekilde yüzüyor. Sepyesi e, gerçekten biraz daha hacim olarak geniş olduğu için sepyesi biraz daha hafif. Tabii bu çok iyi bir özellik mi? Yani bu sepyeyi çok iyi dengelemek gerekiyor. Çünkü yüzeyde şişle birlikte yüzen tüfek e, aşağıda özellikle sığ su dalışlarında birazcık daha yukarıya kalkmaya eğilim göstereceği için yüzeyde batan tüfeğe oranla daha hafif anlamına geliyor. Biraz daha sıkı tutmak gerekiyor. Biraz daha kuvvet sarf etmek gerekiyor. Tabii bunu isteklere göre ayarlayabiliyoruz. Evet. Ahmet merhaba, Uğur merhaba, Hasan merhaba, iki bin watt merhaba. Evet, İsminizi bilmiyoruz ama iki bin watt olarak selamlar. Evet, ilk soru Hasan'dan geldi. dokuz metre üzerine daldığımda basınç çok olduğundan Frank yöntemiyle kulağı açmaya çalışıyorum. Bazen açamıyorum. Ne yapmam gerekli? E, Frank yönteminden kastın zannediyorum Frenzel e, olması gerekiyor diye düşünüyorum Hasan. Şimdi Frenzel mekanik olarak ellerimizi kullanmadan sadece bir gırtlak hareketiyle yaptığımız bir e, kulak eşitleme yöntemi. Bunun için açıkçası gerçekten çok fazla alışılmış deneyim olması gerekiyor. Aynı zamanda e, fiziksel olarak da östaki kanallarının yani fiziksel olarak vücut yapının da bu Frenzel tekniğine yatkın olması gerekiyor. Yani ben zannediyorum yirmi beş seneyi geçti. Hani serbest dalış zıpkınla balık avı yapıyorum ama e, Frenzel tekniğini hani yüzde on, yüzde yirmi yapabiliyorum diyebilirim kendi adıma. Yani ben Valsalva'yı kullanıyorum. Ellerimi kullanarak eşitlemeyi yapıyorum. O yüzden eğer ki Frenzel'de zorlanıyorsan hiç Frenzel'e girmene gerek yok. Valsalva ile gayet keyifli ve doğru eşitleme yapabilirsin. Önemli olan eşitlemeyi yapabilmen. Hangi tekniği uygulaman biliyorsun e, hiç önemli değil. Evet, saat altı oldu. Ben şimdi kısaca ürünleri tanıtacağım. Ardından sorulara devam edeceğim. Programımızdan çıkmayalım. Evet, öncelikle inovasyon ürünümüzle başlayalım. Balık söndürücü. <laughs> Evet, bu daha önceden yapılmamış bir ürün. Yani tabii ki balık dizgilerimiz vardı ama balık söndürücü diyoruz buna. Ve birçok işlevi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi krom kaplamalı paslanmazdan harika bir ürün. Gerçekten çok şık. Öncelikle şu üstündeki tarak nedir ondan bahsedeyim. Bu tarak eldivenimizle birlikte e, bu söndürücümüzü sıkı bir şekilde kavrayabilmemize yarıyor. <clears throat> Ardından e, evet, bir yandan telefondan da mesajlar geliyor. Evet, mesajları, soruları görebiliyorum. Sorular gelmeye başladı. Soruları okumaya devam edeceğim. Ardından bu tarağın diğer e, bir faydası, yani işlevi diyelim, balık temizlemeye yarıyor arkadaşlar. Buradan bu şekilde tuttuğumuz zaman biliyorsunuz balıkların pullarının ters yönüne doğru pullarını bu tarakla kazıyıp temizleyebilirsiniz. Çok keskin değildir. Çok küt de değil. Ee, hafif bir keskinliği var. Yani elbisenize, eldiveninize, elinize zarar vermez. Ama balıkların pullarını kazımaya yetecek kıvamda keskinliği mevcut. Ardından iki tane deliğimiz var. Bunlar altı buçuk milim ve yedi milim şişler için hazırlanmış delikler. Ee, yamulan şiş ucunuzu bu deliklerden geçirip manivela gibi uzun olan kısımdan kastırarak şişinizi denizde çok kolay bir şekilde düzeltmenize yarıyor. Ardından bir de kakıcımız var. Kakıcı bütün arkadaşlarımız biliyordur diye tahmin ediyorum. Kakıç nasıl kullanıyor tabii onu anlatabilirim. Ee, gördüğünüz gibi şu yuvaya şişinizin tetik mekanizmasına oturan kısmını yerleştiriyorsunuz. Yani şişiniz bu delikten giriyor ve kaydırarak tetik mekanizmasına oturan o boğumu, boşluğu buraya yerleştirdikten sonra Şişinizde şu manevraları yapabiliyorsunuz. Sağa sola çevirebiliyorsunuz ve en önemlisi ileri ve geri kuvvet uygulayabiliyorsunuz. Bunu şişte çıplak elle ya da eldivenle yaptığınız zaman sağa sola çevirmeniz çok zor. Çünkü takılmış bir şiş, biliyorsunuz ki eldiveninizden ve elinizin kavrama gücünden dolayı sağa sola kuvvet uygulayamayacaksınız. Çünkü sıkıca tutamayacaksınız. Evet, kakıç bu işe yarıyor. Özellikle takılan şişlerde çekmekten çok deneyimli arkadaşlarımız bunu çok daha iyi bilir. İterek, kelebeğin yönünü değiştirerek kayalardan ya da saplandığı yerden çıkartabilirsiniz. Onu da nasıl anlıyoruz? Kakıcımızı şişimizin tetik yuvasına yerleştirdik. Ardından şişimizin üstündeki finler veya çentiklerden baz alarak şişimizin kelebeğinin yerini kestirebiliriz. Yani o anki şişimizin duruşundan kelebeğimiz aşağıya mı bakıyor, yukarıya mı, yana mı bakıyor, bunu anlayarak girdiği yerden hafif manevralarla ileriye geri, sağa sola çevirerek şişimizi kurtarabiliriz. Şişler çok pahalandı arkadaşlar. Gerçekten yani şöyle ufacık bir e, alet sizi dört yüz beş yüz lira masraftan kurtarabiliyor. Evet, burada ufak bir deliği var. Bunu ne için kullanıyoruz? Bu deliğe bir misina, ip, monofilament bağlayarak kemer aparatına dizginizi sabitleyebilirsiniz. Ya da kemer aparatınızı hiç kullanmadan normal dizgi gibi kullanarak da e, bir monofilament misina iple birlikte vücudunuzda, elbisenizde taşıyabilirsiniz. Evet, gelelim balık söndürme ucuna. Gördüğünüz gibi çok kaliteli bir ürün arkadaşlar. Balıklarımızı bununla acı çektirmeden çok hızlı bir şekilde söndürüp avımıza devam edebiliriz. Peki bu nasıl kullanılıyor? Bunu nasıl taşıyacağız? Çünkü hani sivri bir ucu var. Aynı zamanda e, taraklı bir yanı var. Bunu kemerimizde taşıdığımız diğer ekipmanlardan farklı olarak, biliyorsunuz ki kemerimizde taşıdığımızda genelde ürünler kemerimizin dışında duruyor bu şekilde. Bunu diğer ürünlerden farklı olarak kemerimizin söndürücümüzün, balık söndürücümüzün üzerinden geçecek şekilde takıyoruz. Hemen gösteriyorum. Bu ne işe yarıyor? Oldu ki hani misina monofilament ip bağlamak istemediniz. Balık söndürücümüzün aparatından düşmesinden düşmesini ve sizin onu kaybetmenizi engelliyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadan baktığınızda sizi rahatsız edecek bir şey yok. Yani elbisenize temas edecek kısım yine düz.
Şöyle göstereyim. Yumuşak. Kemerinizin dışta kalan kısmı aparatımızı düşmeye karşı koruyor. Şöyle de gösterebilirim. Bakın açıyorum şu anda ve gerçekten bastırıyorum. Yani çok fazla çekmem lazım ki takılı olduğu zaman o kadar da kuvvet uygulayamayacağız. Evet, şöyle kemerin sıktığını düşünün. Şöyle gösterebilirim. Evet, zannediyorum görülüyor. Şöyle tutarak, evet, bu şekilde yerinden bakın çıksa dahi kemer zaten tutuyor. Tabii ki bu aparatın mutlaka vücudumuzun yan tarafında taşınması gerekiyor. Neden? Dalış esnasında kule dalışı yaparken e, yani bu kısım fazla yüksek olduğu için sizi rahatsız edebilir. Elbisenize takılabilir. Evet, ilk aparatımız yeni inovasyon ürünümüz bu balık söndürücü ve kakıcımız diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir dizgilerimizde kullandığımız bir monofilament e, parçayla bunu isterseniz direkt monofilamentle taşıyabilirsiniz ya da haricen böyle de taşıyabilirsiniz. Evet, diğer ürünümüz üzerimdeki <laughs> sweatshirtlerimiz. Şimdi tam zamanı biliyorsunuz, kara kış. Ee, bu ürünlerde bir farklılık yaptık arkadaşlar. Özellikle ya bu ürünü olta e, avcılığına giren arkadaşlarımız da çok sevdi. Özellikle denizde, teknede çok fazla zaman geçiren arkadaşlarımız için kapşon kısmını, ipin geçtiği bölümü iki kat yaptık. Dış kısmında normal günlük olarak kullanabiliyorsunuz, büzebiliyorsunuz. İç kısmından geçireceğiniz iplerle de tamamen yüzünüzü kapatacak, örtecek şekilde sweatshirt'ümüzün kapşonunu kullanabiliyorsunuz. Onun dışında bunun kırmızı ve siyah rengi var. Gördüğünüz gibi zıpkıncı baskısı e, ve normal baskısız olan modeli de var. Önünde kanguru cepleri var. Ve bu ürünün içi şardonludur arkadaşlar. Şardon nedir? üç iplik kumaşla hazırlanan sweatshirt'ün içine özel bir işlem uygulanır, bir tarakla kesilir ve içinin böyle polar kıvamında daha yünlü gibi, daha yumoş ve e, daha fazla sizi sıcak tutacak bir şekle gelmesi sağlanıyor. Buna şardon deniliyor. üç iplik gayet kışlık, yani mont ihtiyacı bile duymadan, gerçi Fethiye'deyiz ama e, mont ihtiyacı bile duymadan bu ürünle kışı geçirebiliyorum. Kırmızısını da göstereyim size. Ürünler konusunda biraz hızlı hareket ediyorum. Sorular çünkü gelmeye başladı. Sorulara geçeceğim. Evet, bu da kırmızısı arkadaşlar.
Kapşon bölümünde bahsettiğim konu şu. Bakın şurada iç kısmında da bir delik var. İpi isterseniz dıştaki delikten, isterseniz içteki delikten geçirerek, iki ayrı kanal var bu arada. Aynı kanaldan gelmiyor ip. Geçirerek kapşonu tamamen, yani ağzınıza kadar büzebiliyorsunuz. Tamamen yüzünüzü kapatabiliyorsunuz. Böyle faydalı bir ürün. Evet, diğeri çok sevdiğiniz pançolarımız. Pançoları özellikle tekrardan anlatmak istiyorum. Neden? E, çünkü artık panço yapılmaya başlandı yani. Başka e, arkadaşlarımız da panço üretiyor. E, çok güzel. Yani rekabetin ben bu tarafını çok seviyorum. Çünkü gerçekten çok faydalı bir ürün. Sizlerle buluşturulmaya çalışıyor. E, bizim pançomuzu farklı kılan bazı özellikler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle giyimi kolaylaştırmak için kollarındaki jarse yırtmaçları, likralı jarseleri vardır. Çok fazla cebi var. Yani pançonun en fayda sağlayan özelliği, bakın öndeki kanguru cebinin yanlardan cebi var. Cep telefonunuz için ön tarafında bir cebi var. Ve ürünün yan taraflarında da cepleri var. Yani beş tane, hatta dört tane diyelim büyük kullanışlı cebi var. Özellikle kışın dalış kıyafetinizi evde giydiğinizde pançonuzla hani dalıştan sonra markete dahi keyifle girebiliyorsunuz. Sizi rüzgara karşı koruyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Hani ince bir ürün değil, havlu polardır. Normalde bilirsiniz hani polar kumaşının çok fazla su emici özelliği yoktur. Fakat havlu polar olan bu özel ürün e, özellikle su emiciliğinden ötürü zaten seçilmiş bir üründür. Bu ürünü yine diğer ürünlerden farklı kılan özelliği de bu diyebiliriz. Evet, çok hızlı devam ediyorum. Diğer ürün, çünkü sorular birikmeye başlıyor. Kamera aparatımız. Bu ürünü çok seviyorsunuz. Yani güzel olan şu ki e, adaptörü sayesinde birçok markaya da uyum sağlayabiliyor. Genelde zaten markalar artık bazı ölçülerde e, aynı devam ediyorlar. Aynı ölçüleri kullanıyorlar. Kamera aparatımızın sustalı özelliği, dalış esnasında çok kolay bir şekilde biraz geri çekerek aşağıya indirdiğiniz zaman tüfeğinizi kurabiliyorsunuz. Kameranız aşağı iniyor. Ardından gördüğünüz gibi tekrardan yuvasına oturuyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Bu gerçekten çok süratli bir işlem. Hatta toparlarken suda tüfeğinizi sallamanız bile yeterli bunun tekrar geri gelmesi için sustasının.
Geri gelmesi için. <clears throat> Aparatımız kendi tripod vidası ile birlikte veriliyor. Eğer housing'inde, yani kamera kılıfında tripod girişi olmayan arkadaşlarımızın haricen şöyle bir GoPro adaptörü diye satılıyor arkadaşlar. Böyle bir adaptör alması gerekiyor. <clears throat> Bu adaptör yardımı ile ve tripod vidası sayesinde gördüğünüz gibi kolayca takabiliyorsunuz ve kameranızı kamera aparatının üzerinde bakın sağa sola da çevirebiliyorsunuz. Çekiminizde atıyorum yani yan tarafınızdan bir deniz kaplumbağası geçiyor. Tüfeğinizi ya da arkadaşınızı ya da kaplumbağaya çevirmek zorunda kalmadan kameranızı döndürüp çekim yapabiliyorsunuz. <clears throat> Evet, kurulumunu göstereyim. Şu şekilde tüfeğinizin üzerinde doldurup boşaltabiliyorsunuz. Kamera aparatımız bu. Aynı zamanda şu susta özelliğinin şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Biliyorsunuz atış anında tüfek bir miktar geri tepiyor. Buradaki bu susta mekanizması, yani yaylı sistem atış anında geriye doğru hareket ettiği için o tepmede bir süspansiyon görevi görüyor. O tepmeyi emiyor. Evet, ürünlerimiz bunlar. Geçelim sorulara. <clears throat> Sıradan gidelim. Hasan'ın sorusunu yanıtlamıştık. Ahmet, yüz on beşlik ahşap tüfeğim var. altı elli patos şiş ile on altı milim çift lastik vibrasyon sebebi olur mu? Evet Ahmet, şimdi güzel bir soru. Ee, bu açıkçası bu soru hani başlı başına bir video konusu. Neden? Şimdi yüz on beşlik tüfek, altı buçuk milim şiş ve on altı milim lastik dediğin zaman aslında bir ölçü vermiş olmuyorsun. Neden? Şişin türü, sertliği, yani türünden kastım şişinin içeriği, hani kaç H R C olduğu, kaç P H olduğu, yani şişinin ağırlığı aynı zamanda ve lastiğinin markası, lastiğinin sertliği, bunlar hep e, birer etken. Bu etkenleri zaten yan yana getirdiğin zaman ortaya kombinasyon çıkıyor. yüz on beşlik e, tüfekte altı buçuk milim şiş, normalde yüz on beşlik tüfeğe aslında ince bir şiştir. Neden? Şişin boyu çok uzadığı için ve kalınlığını sen altı buçuk milim olarak tercih ettiğinde çok fazla esnemeye e, müsait bir şiş kullanmış oluyorsun. Çünkü çok uzun. Yani altı buçuk milim şişi elli santim olduğunu düşünürsen ne kadar esneyeceğini ya da bir elli, bir altmış olduğu zaman ne kadar esneyeceğini hayal edebiliyorsundur.
O sebeple altı buçuk milim şiş, yüz on beşlik tüfekte çift lastik kullanmak istiyorsan çok yumuşak bir kombinasyon yapman gerekiyor. Yani o vibrasyona sebebiyet vermeyecek yumuşaklıkta bir kombinasyon yapman gerekiyor. Yani ölçü vermem gerekirse benim ölçülerim genelde Prime Line lastikler üzerine oluyor. Ama ben yüz on beşlik tüfekte on altı milim Prime Line lastiklerle zannediyorum ölçümü hani yetmiş iki ve yetmiş altı santim gibi gayet rahat kurabileceğim, e, hani agresif olmayan bir kombinasyon tercih ederdim. yüz on beşlikle bu kombinasyonla ne kadar performans elde edersin onu söyleyeyim. Hani net sana altı metre, e, isabetli ve kuvvetli atış verir. Fakat <clears throat> eğer sen bu şişini yedi milim olarak değiştirirsen ve lastik ölçülerini hani ikişer santim kadar daha kısa yaparsan, yani biraz daha agresif yaparsan, e, atış mesafen bir metre olarak direkt değişecektir. Bunu hep tekrarlıyorum. Önceki videolarımda da söylemiştim. E, hafif ya da ince olan şiş daha uzağa gider bilgisi yanlış arkadaşlar. Biz bunu denedik. Kalın ve ağır şiş doğru lastik kombinasyonuyla daha kuvvetli ve daha uzağa gider. Ya bunu da hep şu benzetmeyi yapıyorum. Bir pimpon topu ve bir tenis topunu düşünün. Hangisini daha uzağa atabilirsiniz? Elimizde limitsiz kuvvet var. Pimpon topuna limitsiz kuvveti uyguladık. Yani o en fazla otuz metre gidecektir. Zaten fırlarken patlayacaktır falan. Ama bir tenis topuna öyle bir kuvvet uyguladığınız zaman belki beş yüz metre, belki ne bileyim bir kilometre bile fırlatma şansınız var. Yani şişlerde de aynı şekilde ne kadar kalın ve ağır bir şiş kullanıyorsanız ona bir o kadar agresif bir kombinasyon yaptığınız zaman mesafe artıyor. Yani ince ve hafif şiş